Herkese merhaba arkadaşlar arkadaşlar bugün de arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle Egg Wars oynuyoruz arkadaşlar. Kaç kişiyiz? Tabii ki de iki kişiyiz. Bu baht sadece bize geliyor çünkü. Evet, çok iyi ya. Çok iyi ya abi. Ee, bu arada arkadaşlar size bir şeyler daha anlatacağım. Biliyorsunuz uzun süredir e, video gelmiyor. Sizlerden çok e, özür diliyorum. Arkadaşlar bizim iki tane dönemimiz var. Birisi böyle video yağdırdığımız, bir sürü video attığımız, yani bayağı uğraşarak videolar çektiğimiz dönem. Diğer dönem ise video çekemediğim, video atamadığım dönemler. Yani mesela bizimki ne yapıyor? Tamam. Yani diğer dönemlerde e, ders çalıştığım, çok aktif olamadığım, video atamadım ama ara sıra yayın açtığım, ara sıra video attığım günler. Şu anda o ikinci dediğim günlerdeyiz. Çünkü biliyorsunuz sınavlar var. Sınav haftaları yaklaşıyor falan. O tarz. O yüzden de uzun bir süre gelemeyecek ama e, merak etmeyin, uzun bir süre değil. Yine de gelecek videolarımız e, hem bu duyuru videosu hem de Egg Wars videosu gibi olacak. Bu arada CubeCraft'la oynuyorum. Niye ismin Yusuf G S elli beş falan bilmem bir şey diye sorarsanız sormayın, uzun hikaye. Hiç şu an anlatacak halim yok diyeyim size. Adamlar elmas set olmuş. Benim de elmas set çekmem lazım yavaş yavaş. O adam bize mi geliyor? Bize gelmesin. Abi bizimkinin zırhı yok. Gel gel. Gel gel. Aa! Aa! Nasıl vurdu gördünüz mü? Bir saniye. Tamam, ben kaçıyorum abi o zaman. Adam öyle vurduğuna göre demek ki adamda bir şüphe var. Tamam, kırıldık zaten. Bizimki zırhsız, bir şey yok. Hiçbir şey yok. Yani zevkine girmiş. Ortaya gitti, yol yaptı. Millete sataştı mı bilmiyorum, görmedim. Heh, kırıldık. Heh. Adam bir kez vurduk adamı, adam da geçti, ben de gittim. Şimdi kime girebilirim? Grey'e gidebilirim. Yani Grey'in şeyine gidebilirim. Ne derler ona? Base'ine geçebilirim. Grey'in base'i şurasıymış. Tamam, ben yan doğru yere gidiyormuş. Düşme. Tamam, ben Grey'e doğru gitsem orada bir set met belki bir şeyler yaparım ama bilmiyorum. İnşallah sarı bana gelmez. Bir direkt elmas set artı bir de şey çekersem demir kılıç. Abi sen direkt şuna tıkla. Ha, tamam. Artı altın elmalar.
Ee, altın elma yemek. Blok alacağım birazdan. Bloğum yok. Şunu ye bir. Can fulle. Buna yirmi gold. Tamam, geliştirmişler bugün. Güzel. Şurayı açacağım. Çünkü ben burada duracağım galiba büyük ihtimalle. Evet, şunu al. Şuradan bir tane daha alayım. İki yapayım. İnşallah birisi gelmez. Gelmez diye umarak iki yaptım da zaten. Evet. Şuradan beni görmesinler yeter yani. Görecekler de. Okmak atamazlar. Belki burada aa biri yok falan diyebilirler. Hiçbir fikrim yok. Şu an Gray öldü galiba. Gray gitti. Gray Team elendi. O zaman biz de Gray Team'in base'inde on yap, tam son seviyede. Bir saniye. Altın elma. Bir saniye. Aa, çıkamıyorum. Bekle. Abi ben burada o kadar şeyi açtım ya. Tamam abi, pink kaldı burada. Pink atmam lazım. Allah'ım sen bana yardım et. Tamam. Abi pink atladı direkt kendisi. Bana yük olmadı fazla. <laughs> Dedi abi ben sana bir şey yapamayacağım. Hadi eyvallah. Ya, şakasını yapıyorum bu arada. Ya belki yapacaktı. Ama gitti yani, kaçtı. Abi yürü git ya. Ama sen niye ben bir şey alırken geldin ha? Ha? Bu erkekliği adamlığa sar mı? Belki kadınsın da bilmiyorum. Aa! Uçurdu. Si- çubuk stick mi var acaba? Abi adam uçurdu ama ya. İki el oynayalım bari arkadaşlar. Ben tek el oynarım diye düşünüyordum ama çift oldu olsun. Daha iyi olur. Arkadaşlar yine uzun videolar yapmayacağım. Her güne on iki dakikalık. üç günde bir veya iki günde bir atabilirim videoları. O haberiniz olsun. Ya arkadaşlar videolarımız on birde ama hafta içleri genelde on yedide atacağım. Hafta sonları on birde atmaya çalışacağım. Çünkü bazılarımızın okulu var. İzleyemiyor falan. O, o yüzden o şekilde yapacağım. Evet. Keşke buraları kesebilsem ama kesemiyorum. Çünkü editörüm yok. Editör olmak ister misiniz falan diyormuş. Ee, bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza gelmeyi de unutmayın. Açıklamada, açıklamada bulabilirsiniz linkini. Hayır ya, çıkıyordum. English vote over private. Yo, ben vermeyeceğim. Ben belki items ultra overpowered kolay <laughs> yapacağım. Aa, ben veremiyorum. Ben veremiyorum mu bir saniye? Veremiyormuşum.
Click Store ne? Click Store diye bir şey geldi zannediyorum ama bilmiyorum. Evet, başlıyor. Ya üç ve üç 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 ya da iki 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 olacak büyük ihtimalle. Abi birisi çıktı, o yüzden hayır. Time selection Professor. Aa, adamlar dört kişi ama dur ben de şuraya takıldım. Ben niye katıldım? Abi ben purple'dayım zaten. Abi bir kişi falandan gelsin bari. Abi dört dört iki bir öyle bir şey. Allah. W uzun basmış. Aa, üç yüz tamam. Tamam, çok güzel. Şunu alacağım. Kitim var zaten on beş ayrınlık. Altına gideceğim. Egg'i kaplayacağım. Çünkü bizimkilerden bizimkiler çok bir şey yapmıyor gibi duruyor. O yüzden. Şimdi. Arkadaş sanki bir yeni, ben bir yeni başladım falan dedi ama böyle bir baktı bana ama İnşallah öyle bir şey yoktur. E, yeni başladıysa da tamam bir şey yapmıyorum ama ya bir bakış attı böyle bir garip, bir garibime gitti arkadaşlar, o yüzden diyorum. Evet, şuradan hop alalım. Egg'i kaplamam lazım. Hadi on sekiz, ah, yirmi tamam. Abi onunla kaplama ya. Onunla kaplama işte ya. Ya belki şimdi onları kıracağım. Hepsi boşa gidecek. Hı. Bak şunu kapladıktan sonra yapaydın da. Boşa gitmeseydi be. Ha? Heh. Şöyle eki de kaplayalım tam böyle. Çok güzel simetrik oldu. Tamam, bunları hep geliştirmişler. Helalsiniz. Bu. Bunu ben geliştirmedim galiba. Ha, bir tane de geliştirdim galiba da hatırlamıyorum. Evet, altı elmas set çekebilirim. Çok kötü bir şey yapacağım şimdi. Gıcıklık yapacağım. Atacaktım sana, al. Dur hepsini atmayayım, bekle ha. Al yarısını böleyim, al al al. Ay almadın. Attım. Aa atmışım, dur alayım ben. Attım almadın kral, ben ne yapayım. Bir de buraya dümdüz diyor. <gasps> Ama ben atmamıştım. Yani atmıştım ben, adam almadı. Bak burada şimdi sırf adam atmadım diye ben düştüm.
Ceza işte, ceza ana. Burada altın var. O, o ne öyle? Güzel güzel. Takım arkadaşı iyi birisi. Artanını koyacağım bu arada. Tamam. Takımcı bir arkadaşımız var. Defans gibi. Güzel. Eşya biriktiriyor. Ben de eşyaları harcıyorum ama şunları gidip koyacağım. Sandığa. Evet. Hop hop bir saniye. Şunu alayım, bir de şunu alacağım. Hop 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 tamamdır. Hop tamam. Hop tamam. Hop tamam. Hop şuraya da iki zırh koyalım. Bence bu kadar blok falan yeter bence. Bir saniye. Yani ortaya yolumuz var mı? Var şuradan sanki. O altın al. Elmas alacağım şimdi de. Sanki orta bizde, kimse ortada değil. Oy, bir şey söyleyeyim mi? Oy, bir onda buradan. Oy. Üf üf üf. Şuraya git altın al bir de. Oy. Şu an var ya, daha demin gibi düşersem çok fena olur. Kendimi affetmem, öyle söyleyeyim. Oy. Daha demin sanki bir yamuldum ama. Açıldı mı orası bir saniye. Arkadaşlar çok özür dilerim oradan. Şunu bir alacağım. Altından bir saniye bak. Şunu at, şunu at. Şunu at. Şunu az daha koy. Tamam. Şunu da şuraya koy. Bırakalım. Onlar da arkadaşlar. Şimdi düşersem cidden yine kendime çok fena küserim. Şuradan. Bakalım. Hop bizimki kandırdım. Nazırım. Telif yersek biteriz. O yüzden daha fazla şarkı söylemeyeceğim. Videolarda mesela özellikle Farming Simulator on yedi videolarında sürekli ve sürekli telif yiyorum ben. Farming Simulator'ın müziği telifliymiş. İki videomu ne sarı şey yemedi de sarı şeyin ne alakası var şu an onu da bilmiyorum. Telif yedi. Ama bence şunu da alıp gitmem lazım. Bize bizim bezdekileri alırım. Çok iyi olur. Hop bum. Şuraya gel. Hop. Hop. Hop yirmi gold. Tamamdır. Elmas vermem ona ben. Hani niye vereyim? İşsiz miyim?
Hop şuradan şunları da al. Hop hop. Hazır mısın? on sekiz diyor, on yedi diyor. Şunu al. Var mı burada? Yok. Şunu bırak. Şunu bırak. Şunu bırak. Şunu bırakabilirim ama şununla az daha blok almak istiyorum. Yetmeyebilir. Bayağı bir gezmek istiyorum çünkü. Şu an düşersem var ya, şuraya güzel yol yapacağım ama şimdi adamlara da şey demiş oluruz. Gel abicim bizi kır falan. O yüzden sıkıntı olabilir. Evet, pantolon ne? Aa, gel gel sarı gel. Gel abim ablam gel, parti var. Abi sen nereye geliyorsun ya? Abi git, bizimkiler alır ki seni. Şu an bizim şeyi hiç umursamadan hareket ediyorum ama. Aa, aa, bizimkilere bak. Oğlum yanımızdan, yanımızdan geçti. Öldürdünüz mü? Hayır tamam, öldürmüşler. Biraz garibime gitti daha demin de. Kral sizde bir net set çekin mi? Ha? Ha, sizde bir netherite set çekin mi? Opsi mi? Sen şaka yapıyorsun. Az daha opsi, az daha opsi. Tam yetmedi, bekle. Yetmedi opsi, tamam mı? Az daha lazım. Kaç bu fullde, tamam çok iyi. Kaça? dokuzaymış. Al şunu. Şunları at. Sen şunu koy. Heh, tamam. Çok takıntılıyım envanter düzeni, düzeniyle. Şimdi arkadaşlar burada videolarda nedense hep susuyorum ama onunla bayağı konuşasım geldi. Burada biri bizimki mi? Bizimki de bizimki bizimkidir inşallah. Şu an emin olamadım. Bu yolu aslında biraz güvenli yapabiliriz ama bilmiyorum. Tamam bizimkiler alıyor abi. Red nerede? Red'e saldırsak mı acaba? Aynen beyler. Go red red go, red god mu? Go mu? İngilizcem kötü ama İngilizce dersi vardı, bayağı şeyi bildim. Yani alırız biz bunları, bir şey söyleyeyim mi? Saldır. Yok yok saldırma dur. Altın elma ye. Gir. Bekle dur. Tamam gir. Abi ben nedir sesim her türlü, korkmayın. O a o, abi biz a adamlarda adamlarda da net set çıktı şu an hiç, adamlar üç kişiymiş. Ha anladım. Bizimki mi öldü? Bizimki ölmemiştir inşallah da. Bizimki öldü sanki ama.
Koş abi base'e. Altın al. Ok alacağım. Ya ok ya ya abi. Base ya, biz base'i koruyacağız ya da adamlar kendi base'ini koruyacak. Biz saldıracağız, öyle söyleyeyim. Hayır, hayır. Kimdi o? Neydi o? Neydi o? Tamam. Bekle, ben de alacağım. Aldım. Tamam, kaçıyor abi. Kaç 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 kaç. Tamam, biz base'imizi koruyacağız. Video uzayacak ama video uğruna yapacağız abi. Bununla bunun arasındaki fark ne kral? Evet, tamamdır. Abicim sen şunu kır. Bak burada şeyler var bak. Bak bunları hiç düşünmemişsiniz. Adam buralardan kırar abi. Bak bunu da ha. Bak şu ha tamam. Şunu yapmış mısınız? Tamam, yapmış yapmış. Tamam. Şu an bizim burası kırılmaz abi. Yani burayı kırabilene helal olsun. Net. Nedir? Yani artık anladılar mı bilmiyorum ama İngilizcem kötü de. Netherite set çekin anlamında yani. Üf arkadaşlar var ya, hatta bunu ben kapak fotoğrafı alacağım. Bir şey söyleyeyim mi? Bu kapak fotoğrafı abi, tam kapak, bizimki öldü galiba da. Bak bu tam kapak fotoğraflık da bizim adam orada birisiyle uğraşıyor. Aa, girdi mi o? Ha bak ben aa aa atıyor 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 beyler beyler atıyor. Abi hile hile hile. Abi hile hile diyorum ama yani adam attı beni, görmediniz mi daha demin? Abi yok, adam tek başına girdi dağıtıyor, görm. Abi vallahi şüpheleniyorum da yani hile değil diyeceksin. Adam burada geldi dağıttı abi içimizi, görmüyor musun?
Bunun intikamı çok kötü olacak. Bak kaçıyorum şu an ama. Kaçıyorum, daha güzel geleceğim. Bekle sen, bekle. Bekle. Sen aslında bizim yatağı zor kırır o da. Tamam, o base'e gidemiyorum. Başka base'e giderim ben de. yirmi altı oldu. Tamam, bir göğüslük alır. Abi düşmeyeyim. Tamam. Abi bizimkileri mi öldürüyor şu an bilmiyorum ama. Evet, bizimkileri öldürüyor galiba. Hatta belki de bizimkiler onları öldürdü ama. Şu an hiç emin bile değilim. Abi sen şunu bir al. Sonra şunu bir al. Şunu al. Abi bizimkiler şu an galiba eriyor, bilmiyorum ama. Çok fazla aldım sanki onu. Hop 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 hop. Hop hop hop. Beyler bir, bir kişi kalmış. Dayan. Hatta bir saniye ya. Onlar onu şey yapıyorsa. Yani ben şuradan altından kazma var mı? İnşallah param yetiyordur. İnşallah param yetiyordur. Ama bizimki sen bize gelirsen ben onları nasıl kıracağım? Bizimkinin o sıra oyalaması lazımdı daha demin. Ki ben de Forster. Bizimki mi Forster? Aynen. Helal. <gasps> Hayır. No. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Defans yaptık, onu yaptık, bunu yaptık ama orada adam beni atmasaydı belki de yenerdik. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.